Onay geldi, ilk düdük geldi, maç başladı Rams Park'ta. Yunus topu aldı. Yunus Akgün. Yunus. Şimdi Eren'e harika bir top gönderdi. Eren ceza sahasına Osimhen, Ali Şaşal dönen top, gol! Torreira! Yine Torreira! Yine Torreira! İçindeki golcüyü bir kez daha çıkartıyor sahaya. Yine Lucas Torreira. Fiorentina'daki en golcü sezonunu tekrarlıyor Galatasaray formasıyla. Bu sezon 5. golü ligde Osimhen, Ali Şaşal, Torreira. Abdülkerim. Eren yine kanattan geldi, topu aldı Eren Elmalı. Lucas Torreira. Torreira atak yönünü değiştirdi diagonal pasla, isabetli pasla Şalay. Şimdi orta ceza sahasını Morata bıraktı. Atak devam etti. Şut! Direkten döndü Osimhen, gol! Victor Osimhen! Osimhen'in rekor akşamı Rams Park'ta. Ligde 23. gol. Kariyerindeki en golcü sezonu. 32 gol toplamda tüm kulvarlarda. Victor Osimhen rekora koşuyor. Kariyer rekorunu kırıyor. Rams Park'ta tribünler Osimhen'i alkışlıyor. 2-0 oldu. Victor Osimhen. Osimhen'e doğru pas. Victor Osimhen kanatta topla buluştu Osimhen. Kamara önünde. Şimdi orta. Barış Alper'in arkasına gitti. Barış Alper baskıyı yaptı, topu aldı. Barış Alper şut, gol! Barış Alper Yılmaz cezadan döndü. Rams Park'ta topu kazandı. Golle döndü. Barış Alper Yılmaz kulübeye koşuyor. Taraftarı koşuyor. Golün coşkusunu yaşıyor. Barış Alper Yılmaz.
Yunus, Morata. Alvaro Morata topun dibine girdi. Ceza sahası, şut savunma. Barış Alper kontrol dar açı. Barış Alper zorluyor. Savunma bırakmıyor Yunus. Jakobs topu aldı. Ortayı yaptı. Savunma karşıladı. Garry Rodrigues'le Osimhen yan yana. Osimhen. Kazandı topu Osimhen. Osimhen bırakmıyor. Garry Rodrigues faul. 31. dakika. Şalay ceza sahasına gönderdi. Sekti. Osimhen gol! Victor Osimhen! 4-0 Osimhen! Bir rekoru kendi kariyerinde geride bıraktı. Bu kez Jardel'in rekoruna doğru adım adım ilerliyor Rams Park'ta. Victor Osimhen! Bir gol daha. 4-0. Rodriguez. Rodriguez. Efkan içeride. Rodriguez bıraktı Ziya'ya. Ziya ceza sahasına gönderdi kafayla Abdülkerim. Hücum devam ediyor. Efkan geldi. Tolga pas istedi. Şimdi kontrol. Ceza sahasında Manaj. Rey Manaj çaprazda. Manaj gitti. Rey Manaj gol! Rey Manaj! Çok güzel bir gol attı Manaj. Çaprazdan dar açıdan sert vurdu. 4-1 oldu Manaj. Deplasmanda İstanbul'daki Sivassporlar seviniyor. Rams Park'ta 5 gol var maçta. Çok klas gol Rey Manaj. Muslera'yı böyle avlıyor çaprazdan. Rey Manaj. Torreira. Lemina. Yunus aldı soluna. Yunus Akgün Osimhen'e doğru gönderdi. Osimhen Ali Şaşal Vural son anda ayağıyla. Ali Şaşal. Manaj. İki oyuncu önünde. Bıraktı kanada. Garry Rodrigues. Manaj yerde kaldı. İşte pozisyon bu. Davinson ve Manaj. Verdi pasını Murat. Koita oyuna girer girmez kanatta topu aldı Koita. Koita gidiyor. Koita etkili geldi. Çalımlarla geldi. Koita! Dışarıya. İkinci yarıda ilk dakika Fode Koita. Davinson. Lemina. İyi pas geldi Şanay'e. Şanay ceza sahasına gönderdi. Osimhen gol! Offside kararı var. Offside kararı var. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Jakobs. Şimdi orta yerden Radakovic. Barış Alper kontrol. Şut dışarıya. Lemina Barış Alper'e gelmeden yerinde müdahale, Osimhen dokundu şimdi. Yunus, Osimhen. Aradan bıraktı Osimhen. Morata. Yunus topu aldı. Yunus gitti. Şut dışarıya. Yunus Akgün. Ceza sahası. Karşılaşmanın hakemi elini havaya kaldırdı. Mertens'e sarı kart. Şalay klas aldı önüne. Gönderdi Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz gerilerden geldi. Aldı topu. Çaprazda. Barış Alper bekledi. Bıraktı. Şut dışarı gitti Mertens. Simic. Simic'ten Koita. Fode Koita. Koita kaleye baktı. Fode Koita yerden bıraktı Pritchard'a. Alex Pritchard yatarak müdahale Koita. Koita gol! Bayrak havada. Bayrak havada. Önce Ozan Ergün yayın olduğu bölgede bir faul tespit etti. Serbest vuruş kullanacak dedi. Sivasspor adına işte pozisyon bu. Golü verdi. Karşılaşmanın hakemi Ozan Ergün şu anda santrayı gösterdi ama bekliyoruz. Yaşananlar arka arkaya bir aksiyon içerisinde. Hayır diyor. Barış Alper. Yunus topu aldı ceza sahasında. Şut Ali Şaşal Vural. Son anda kurtardı Ali Şaşal. Ozan Ergün düdüğünü çaldı. Galatasaray farklı kazanıyor.